Bakın, bugün Hristiyanların özel bir günüdür. 25 Aralık'la beraber başlar. Noel. Sonra ne gelir? 1 Ocak gelir. 1 Ocak neden Hristiyanlar hakkında önemli? 1 Ocak bayramını Romalılardan almışlardır. Putları Janus'un en kudretli olduğu gündür. 1 Ocak. Neden İngilizce'de ocağın birine January denir? January, Janus'tan gelir. Hristiyanlar Roma'da geliştiği için Roma Hristiyanlık inancını kabul etti. Kabul ederken ne yaptı? Bizim de bazı inançlarımız var. Nedir o? Onları da bunların içine katarsanız, dininizin içine katarsanız biz de Hristiyan oluruz. Neydi o? Çam ağacı. Janus. Tamam, sizin için 25'i önemli olabilir. Ama bizim için de ocağın biri önemlidir. Putumuzun en kudretli olduğu gündür. Her sene o gün bizim ilahımız en kudretlidir. İki yüzlü Janus, Tanrımız. Dediler, bunu da aldılar, ocağın biri yaptılar. Şimdi her sene neyi kutluyorlar bunlar? Efendim biz yılın dönümünü kutluyoruz. Bizim onlarla işimiz yok. Kafirler bunu kutluyorsa ve bunu adam kendi dini ritüelleri için aldıysa artık bu bir şirk haline dönmüş demektir. Bu bir şirk günüdür. Sen bunu kutladığın zaman ne olur? Kafirlere azıcık meyletmeyin, size ateş dokunur. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Men teşebbehe bi kavmin. Her kim bir kavimle benzeşmeye çalışırsa fehuve minhum. O da onlardandır. Kimle benzeşmeye çalışıyorsun? Budistlerle mi? Sen Budistlerle haşrolacaksın. Kimle benzeşmeye çalışıyorsun? Yahudi ve Hristiyanlarla mı? Onlarla haşrolacaksın. Onlar nerede diriliyorsa onlarla beraber dirileceksin. Ama biz Müslümanlar kimin sancağını arayacağız mahşer gününde? Muhammed Aleyhisselam'ın Livai Hamd sancağını arayacağız. Bunu bulabilmek istiyorsan zalimlere azıcık dahi olsa meyletmeyeceksin. Ama bugün Müslümanların büyük çoğunluğu bu geceyi kutluyor. İnsanları kurtarmak için bu haramdan ve küfürden sohbet düzenliyoruz. Bilet alanlar, o piyango kuyruğuna girenler. Oo, besmeleyle çektiğin anda o bileti ayvayı yedin. İnşallah, bismillah, inşallah bana çıkar dedim mi? Ayvayı yedin. Hindi alanlar, yine 400 bin hindi kesilmiş. O hayvanseverlerden çıt duydunuz mu? Hayvanseverler. Bizim dervişi aramışlar bir ay boyunca. Neden kurban bayramında kurbanları bu kadar methediyorsun, insanları kurban kesmeye teşvik ediyorsun diye. Dervişi bir ay boyunca rahatsız etmişler. Kurban vahşet ama bu gece 400 bin hindi alınmış ve bu gece kesildi. Kardeşler, fetvasını söyleyeyim. Hindi yemek helaldir. Yılbaşı gecesi yemek haramdır. Bana göre haram değil demek küfürdür.
Anladınız mı? Bu gece yersen o hindiyi 364 gün ye, problem yok. Ama bu gece yersen ayvayı dersin peşinden. Ayvayı dersin. Neden? Kafirlerin özel günü, özel bir hayvan, onun ritüeli, onun dini ritüeli bu. Birçoğu diyor ya hocam diyor işte bizim Noel Baba'yla falan işimiz yok kardeşim. Nasıl işin yok ya? O Noel Baba'yla o çam ağaçları Ocak 1'e kadar bütün dükkanlarda bulunmuyor mu? Ben nereye gitsem çam ağacı görüyorum, Noel Baba resmi görüyorum. Hani alakası yoktu? Hani 25 Aralık'tı bunların bayramı? Nereye giderseniz gidin, hangi alışveriş merkezine giderseniz gidin, hangi imanı zayıf olan esnafa giderseniz gidin, iki tane şey göreceksiniz. Bir, çam ağacı resmi. İki, Noel Baba resmi. Bir de gelmiş böyle kibar kibar. Ya hocam Noel Baba'nın sakalları çok kibar geliyor bana ya. Oh, beyaz beyaz böyle pamuk gibi hocam. Dervişin sakalı itici. Noel Baba'nın sakalı çok kibar, çok güzel. Sende münafıklık görüyorum. Sende ciddi münafıklık görüyorum. Müslüman sakalı hoş gelmiyor ama Noel Baba'nın sakalı çok kibar geliyor ha. Sende ciddi problem var. Kafirlere, zalimlere azıcık meyletmeyin, size ateş dokunur. Kardeşler, bunlara dikkat edeceğiz. Asla ve kat'a onlara benzemeyeceğiz. Bakın.